Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Yaratıktan Kaçma bölüm 4, yani sonuncu bölümü çekiyoruz. Like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Her yerde buz olmuş ya. Arkadaşlar bu son arkadaşlar bölgemiş. Bundan sonra oyun bitiyormuş. Ben de dedim çekeyim, oyun bitsin artık. Başka oyunlarda oynayacağız. Çünkü biliyorsunuz bütün bölgeleri tamamladık. Ama ikinci bölge biraz zor geldi bize. Oo, biraz zordu arkadaşlar. Son bölge çok zor. Galiba bunu biz 12 dakikaya falan çekeriz videonu. 12 dakika, 13 dakikaya beni izleyenler adam arkadaşlar. Gidiyoruz abi. Her şey arkadaşlar buz, yani kar yağıyor. Hala bu adam, bu goril adam değil, bu hayvan arkadaşlar. Goril hayvan olduğu için ona adam demeyeceğim. Goril bize hala peşimizde. Vallahi bakalım son sahnemizde gorile ne olacak? Bakalım neler olacak gorilimize. Gorilimize neler olacak? Oyun biraz bana az oldu ama o kadar yani işte asan değil. Oynadığınız şey asan görünüyor ama ya az kalmıştı arkadaşlar oyun bitirmesi. Arkadaşlar az kalmıştı ya oyunun bitirmesine. Ya öldük ya. Niye öldük? Orada basit basit öldük. Oğlum bu ne lan? Böyle şekilde diyorum arkadaşlar. Zorlaşıyor gide gide. Evet. Geçeceğiz arkadaşlar bu bölmeye. Bu bölgenin geçecek arkadaşlar, oyun bitiyor. İyi mi son olacak yoksa kötü mü son olacak bu? Dağıldı ya, bu ne? Abi gidelim lan. Oğlum paraları al al. Para bize çok lazım. Evet az kaldı. Paranı bakalım doldurabilecek miyiz yoksa?
Doldursak arkadaşlar paranı, yani oyun bitir. Doldurmazsaydık. Evet, bitecekti ya. Oyun bitecek. Hadi çok kısadayız arkadaşlar. Arkadaşlar oyun bitecekti ama. Böyle diyorum arkadaşlar, oyun çok zor. Kısada kalmıştım ya. Oyun bitecekti ya. Neyse, bütün paraları götürürüm arkadaşlar. Bütün paraları götürsek arkadaşlar oyun bitir. Bir tane alsaydım arkadaşlar orada para bitecekti ya. Para gelmiyor ki. Ya. Alamadık. Öldük. Goril de düşüyor. Onu fark ettim arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Oradan öyle geçebilir miyoruz mu? Biliyor muyuz mu? Evet, böyle gidiyoruz arkadaşlar. Onun yere düştük ya. Her yeri fark etmemiz lazım. Ya öldüm ya. Arkadaşlar oyun çok zor. Bölge 4'ü arkadaşlar bitireceğim. Arkadaşlar oyunda oynadığım için çok zor arkadaşlar oyun. Oğlum yere düştü ya. Bitmiyor, bitmiyor.
Aa. Tuşa basamadım arkadaşlar. Az kalmıştı param dolmasına. Oyun bitecek. Ben bu oyunu bitireceğim arkadaşlar. Bak. Evet, gidiyoruz. Kaçacağız arkadaşlar. Bütün paraları alsak arkadaşlar, bakalım iyi son mu olacak yoksa kötü mü? Bu oyun arkadaşlar başaramazsa oyun kötü son olur. Ama iyi bitirsek iyi son olur. Bak, burada ablamız da bir çağırıyor. Bir gidiyoruz. Benim dediklerimi bilmiyor, ne diyorsun? Oğlum evet. Alabildik ya onu. Son. Evet evet. Oğlum çok iyi gidiyorsun. Az kaldı. Mağaraya giriyoruz. Aa. Evet, kutu açıyoruz. İşte. Yok, ben yani yeniden oynamam arkadaşlar. 3000 yok arkadaşlar, 4000 arkadaşlar aldık. Ve arkadaşlar size söyleyeceğim. Goril de bizi tutamadı. Buzun yanında arkadaşlar asıldı gördüğünüz gibi. O zaman iyi sonlu bitiriyoruz. Bay bay arkadaşlar.